Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yirmi otuz Haziran, yani Haziran'ın son on günü e, tarihi alarak kahvemi kapattım sizin için. E, güzel dileklerde bulunup niyet ettim. Siz de fincana odaklanıp dileklerinizi tutarsanız hep beraber son on günlük e, falımıza bakalım. Fincanı şöyle bir çevirdiğimde beklediğiniz bir haber varsa yakında gelmesi an meselesi. Evet, fincanı açıyorum. Ee, size de şöyle bir gösterdikten sonra hemen yorumlamaya başlayalım sevgili ikizler. Hmm. Şimdi burada belki de kaderin sunacağı bir fırsatla ya da içinize doğan bir ilhamla bu hafta önemli bir karar vereceksiniz gibi karar aşamasında olduğunuzu e, söyleyebilirim. Öyle ki e, kimi ikizler bir dönüm noktasında olabilirsiniz veya belki de bazı aşılması zor engeller arasında da e, karşı karşıya olabilirsiniz ya da bir süredir hareketsiz kaldınız ya da yaşam sizin istediğiniz gibi ilerlemiyor da olabilir. İşte burada fincan size ne diyor? Bu hafta harekete geçebileceğinizi, belki ani bir karar alarak zorlu sürecin üstesinden gelmek için hamleler yapacağınızı söylüyor burada. Ee, sizlere hemen ha deyince başarıyı elde edeceksiniz tabii ki diyemem. Ancak ihtiyacınız olan güç ve irade içinizde mevcut, bunu söyleyebilirim. Başarmak, başarıya doğru ilk adımı atmak için bu hafta uygun görünüyor. Önümüzdeki e, süreçte içinizdeki güce odaklanın ve mücadele etmekten, zor da olsa bir karar almaktan e, kaçınmayın. Hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. İncinmiş, cesaretinizi kıran bir şeyin olduğu ya da acı çektiğinize ya da bunları yaşayacağınıza inanıyor da olabilirsiniz. Ee, ama bilmelisiniz ki bakın, yaşanılan acılar ve keder dolu anlar hayatın normal bir parçasıdır. Çünkü bize sahip olduğumuz sevinç ve mutluluğa şükretmemizi sağlarlar ve bizi daha büyük tehlikelere, kederlere sürükleyebilecek hatalardan kaçınmayı aslında acı çekmemiz, acı deneyimlememiz sayesinde öğreniriz. Dolayısıyla tüm bunlar yaşam yolculuğunda bir nedir? Zorunluluktur. Şimdi bazılarınız duygular içinde olmasına yani rağmen bir karar almaya çalışıyor da olabilirsiniz. Aklınız duygusal yaşamınıza baskı yapıyor da olabilir. Yani duyguyla mantık arasında kalmış da olabilirsiniz. Unutmayın ki akıl gücünüz sayesinde her zaman acıların ve problemlerin şeyinden kurtulabilirsiniz, zorluklarından. Ee, yaşamın size öğrettiği bütün dersleri hatırlayarak yüzünüzü geleceğe dönün. Bunu tavsiye edebilirim. İyileşme ve doğru kararı almak biraz zaman alacak da olabilir ama olumsuz şeylerin değişmesini istiyorsanız e, biraz düşünce yapınızı değiştirmeniz gerekebilir sevgili ikizler. Bakın, e, durun, hemen o kadar karamsar değil. E, fincanın şu tarafı güzel. Şimdi aklınızda bir konuyla ilgili bir düşünceniz varsa ya da fincanda e, öyle bir niyet tuttuysanız fırsat elde edeceğinizi ya da sadece sistemin mesajı nedir diye niyet aldıysanız şu an e, yaratıcı tarafından bir nevi size sunulan bir hediyenin olduğunu da söyleyebilirim. Eğer ki fırsat geçecek demektir bu. Eğer ki fırsatı değerlendirir ve gayret edip devamlılığını sağlarsanız bu çabayla ileride size zenginlik getirecek maddi anlamda. Şu an verilen bir karar, atılacak adım ya da fırsatın iyi değerlendirilmesi gelecekte size kesinlikle refah sağlayacak. Kendinize ve çevrenize iyi bakın, fırsatları görmeye çalışın. Belki ilk bakışta çok büyük bir fırsat olarak göremeyebilirsiniz. Ancak bilin ki ekilen tohumun meyvesini er geç alacağınız kesin diyebilirim sevgili ikizler. Evet, fincanınız diyor ki, hayatın ödüllerini artık tek tek toplamanın zamanı geldi de geçiyor bile. Şimdi tabağınıza bakalım. Artık evet, elimden geleni yaptım, beklemeyi bırakıp harekete geçme zamanı bu ay sonuna kadar. Evet, tabağınız gördüğüm kadarıyla gayet güzel akış oldu. Önce sisteme, sonra kendinize inanmanız gerekiyor. Kaygılarınızı serbest bırakın. Daha iyisini elde etmek için şu andan ayrılmaya ihtiyacınız var. Bu ay şanslı bir dönemdesiniz. Son on gün için bahsediyorum, Haziran ayında. Evet, şurada küçük küçük balıklar görüyorum. Bunlar kısmet demektir. Bunu söylemeyeceğim. Küçük, her zaman söylüyorum. Küçük küçük kalpler var şurada. E, aklınızdaki kişi için, e, bir kısmınız için e, şunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişiyle ilgili engelleriniz ya da sorunlarınız varsa kalben mevcut sıkıntıları geride bırakarak sizlerle daha huzurlu günlere doğru yol almak istiyor. E, karşınızdaki kişinin hisleri olumlu ve e, artık ne problem yaşadıysanız ya da problemler ne olursa olsun e, bu sorunları çözmek istediği açık. E, şuradan diğer bir kısma gelecek olursak, kişiyle aynı şehirde olsanız bile enerjisel anlamda aranızda bir uzaklık, bir mesafe olduğunu görüyorum. E, bir dargınlık da olabilir. Böyle bir durum içinde olan kişilere ise söyleyebileceğim şey, aklınızdaki kişi kalben sorunlardan uzaklaşmak istiyor. Ancak bu kişi yaşanılan problemler nedeniyle sağlıklı düşünemiyor da olabilir. Çözümlere <laughs> sorunlara çözüm bulmak yerine ayrılığın doğru bir karar olduğuna da inanarak e, sizden uzak e, duracak gibi görünüyor diyebilirim. Eğer aranızda mesafe varsa e, sizi özlediğini de ve eski günleri, anıları da istediğini e, söyleyebilirim. Kısacası e, duygusal süreçten geçen bir aklınızdaki kişi var burada. Evet, şimdi bir dilek tutun bakalım cevabı ya da bir soru sorun ne olacak? Fazla şekil çıkmadığı için böyle yapıyorum. E, ciddi mücadeleler vermişsiniz. Sanki savaştan çıkmış gibi yorgun olduğunuzu görüyorum. Bakın burada yine fırsatlar çıktı. İnanın görmediğiniz çok fırsatlar var. Bu hafta e, hisleriniz üzerinde kontrolü ele alın. Ondan sonra en yakın ama en gerçek seçeneğe yönelin. E, ayrıca ani bir kararla mevcut bir iş ortamınız varsa e, bunu bırakarak yeni bir iş için veya ortaklaşa yapılacak bir iş için de e, bu hafta hareket e, etmemenizi tavsiye ederim. E, önce tüm olasılıkları iyice düşünüp değerlendirmeniz e, gerekiyor. Şartlar sizi zora sokmayacaksa pekala eylemi ileri bir tarihte gerçekleştirebilirsiniz. Ve bir de e, bağımlılığı olan kişiler varsa bu hafta bunları bırakmaya e, niyet etmeleri, e, ileri durumdaysa da tedaviye başvurmaları gerektiğini söyleyebilirim. Şimdi mantıkla hareket etmeniz gereken yerde mantığınızı, duygularınızla hareket etmeniz gereken yerde ise duygularınızı kullanacaksınız. Sorunları e, kendi kendinize e, çözeceksiniz. Kimseye ihtiyacınız yok. Evet, tekrar bakalım. E, ne soru sorduysanız e, bilemiyorum tabii. Cevabınız olumlu. Sorunuzla alakalı bütün şüpheler ve kurgularınızdan kurtulacaksınız ve yüzleşeceksiniz. Çok ani bir şekilde sorunuzun cevabını alacaksınız. Cevap olumlu fakat e, bu sorunuza çok fazla odaklanmış olmanız sizin kendinizle çatışmaya girmeniz ve hayatınızda düzene girecek birçok olaya engel oluyor. Biraz kendinizi rahat bırakın, e, sıkmayın kendinizi. E, sorduğunuz soruyu gerçekten istiyor muyum diye de kendinize sormanız gerekiyor. Artık sizin de bir karar vermeniz gerekiyor. Sadece sorunuzla alakalı bazı düzeltmeler yapmanız lazım. Karşılaşacağınız engelleri aşıp sonuca ulaşacaksınız. Merak etmeyin. Dileğiniz yavaş ve zor olacak ama olacak. Sadece biraz çaba göstermeniz gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.